Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere video izleyerek para kazanabileceğiniz, Instagram'dan görevler yaparak para kazanabileceğiniz bir siteyi tanıtacağım. Görevyap nokta com. Çoğu arkadaşımız biliyordur, belki bilmeyenler vardır. Öncelikle arkadaşlar siteye kaydoluyoruz. Ben şu an kayıtlıyım zaten, sitenin içerisindeyim, uygulamadayım. Şu anda da zaten bakiyemi görüyorsunuz. sıfır nokta sıfır yüz kırk, bunu iki video izleyerek yaptım. Sol taraftaki menüde video izle kazan var arkadaşlar. Ayrıca görev yap da var. Mesela diyor ki çöz gönder, yorum ve beş yıldız on bir kuruş veriyor. Play Store indirmede yirmi kuruş veriyor. Bitiriş tarihleri var bunların. Referans üye oldu on bir kuruş, on kuruş, on iki kuruş. Bakın on kuruştan aşağı yok görev yaplarda. otuz beş kuruş. Kayıt ol, kupon yap, yaptığın kuponun ekranını gönder diyor mesela. Gördüğünüz gibi şu şekilde paralar kazanabiliyorsunuz. Video izlemekte de video izle kazan butonuna tıklıyoruz. İzlemeye başla diyoruz. Sizi YouTube sayfası olan bir yere yönlendiriyor. Burada direkt videoyu başlatıyoruz. Ben sesini kıstım. Bakın mesela on beş saniye izliyoruz. Diğer videoya atlayacak. Şu şekilde. Bakın şimdi bakiyemi görüyorsunuz. sıfır nokta sıfır yüz kırk. Video bittikten sonraki bakiyemi de göstereceğim. Yeni videoya atladı. sıfır nokta sıfır iki yüz on. Bunu <clears throat> akşama kadar yaparak veya ayda iki yüz üç yüz T L kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunu da on beş saniye izlenme alıyorlar. on beş saniye izlenme aldıklarında da ne yapacaklar ben anlamıyorum ama izle-, izleniyorlar yani. Videolarına reklam yükleyebiliyorlar buradan. Bakın gördüğünüz gibi yine geldi. Ayrıca burada görev yap diyor mesela. Facebook, Google Play Store indirme diyor. Instagram'a bakalım. Instagram yorum yaparak on iki kuruş kazanabilirsiniz. Instagram yorum, takipçi on kuruş. Abone, YouTube abone. Bakın görev yapalım. Ne diyor? YouTube abone diyor. Katılım sekiz yüz yetmiş dört. Abone olduktan sonra kanıt iletin diyor. Abone olduktan sonra kanıtınızı iletiyor. Ama burada en kolayı video izleyerek para kazanmak arkadaşlar. Yani bunu da herkes yapabilir. Gece modu diyor bakın mesela. Gündüz modu. Videoyu izlemeye başla diyoruz. Videoyu baş, videoyu başlatıyoruz. Ve on beşer saniyede bir zaten videoyu yeniliyor. Sizin sadece robot olmadığınızı, yani videoyu başlatabilmeniz için bu sayfada durmanız lazım. Her on beş saniyede bir video başlatmanız lazım. Bakın mesela bu arkadaş P U B G videosu atmış. Çat bana geldi parası.
Gördüğünüz gibi bu arkadaş da video atmış. Şimdi buna da izleme kazandırıyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Bu da geçti. Hop. Paramız geldi gördüğünüz gibi. Şu şekilde bakiye yükle diyorsunuz mesela. Diyor ki yüklemek istediğiniz tutar diyelim elli T L yüklediniz. Kredi kartı, mobil ödeme, havale, E F T ile. Ayrıyeten ondan sonra size şu şekilde görev yap nokta com'da verdiğim işler diyor. Video görev ver diyor mesela. Diyor ki video linkinizi giriniz diyor. Ödenecek tutar, katılımcı sayısı, izlenme süresi, bakiyenizden eksilecek tutar diyor. kırk kuruş. Gördüğünüz gibi yirmi kişiye sizin videonuzu izlettiriyor. Şey yapıyor, görev ver diyor mesela. Diyor ki bir YouTube başlığı belirleyin. Standart, V I P, listede en üstte beş lira vererek listede en üstte gösterebiliyorsunuz. Görev başı ödenecek tutarı elli kuruş diye belirlenmiş. Burayı düşürebilirsiniz. Tüm kullanıcılar diyor. Görev linki, görev tanım ve şartları, görev yorumları diyor. Siz diyorsunuz ki otuz saniye izlensin, abone olsun, bana bir kanıt göndersin. Ben ona elli kuruş ödeme yapacağım. Bu şekilde siz de görev verebiliyorsunuz arkadaşlar. Siteyi beğendiyseniz ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Teşekkür ederim.